Doktor hanım, sonuçlarım çıktı mı?
Evet tatlım. Sonuçların çıktı. Hemen bakıyorum. <gasps> İnanmıyorum. Olamaz. Ah, yani bu nasıl söylenir bilmiyorum ama sanırım yaşamak için sadece 24 saatin kalmış.
Ne? Yaşamak için sadece 24 saat mi? Bu olamaz. Hayır, bu raporlara bakmayacağım. Bunlar size kalsın. Buna inanamıyorum. Bu nasıl olabilir? Hastalığım ne peki?
Kanser. Tatlım, kanserin son evresindesin. Gerçekten çok üzgünüm. Yani bunu söylemek gerçekten beni çok üzdü ama kendine iyi bak, olur mu?
Kendime ne kadar iyi bakabilirim ki? Yaşamak için sadece 24 saatim kalmış. Bu olamaz. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Evlenemedim bile. Daha çocuğum bile olmadı. Daha evlenmek istiyordum. Yapacak hiçbir şeyim yok sanırım. Ah, gerçi param vardı. Gideyim de paramı harcayayım bari. Ama tek başıma da tadı çıkmaz. Hah, işte kız bebek Sonic'i gördüm. Hey kız bebek Sonic, bakar mısın? Hey hey, sana diyorum.
Hangi birini yiyeceğim? Hangisini yiyeceğim ya? Karar veremiyorum. Hepsi bu kadar gözüküyor. Hangi birini yiyeceğim ya?
<laughs> Hepsinden ye işte. Hepsi çok güzel gözüküyor ne de olsa.
Oh, hepsi de ne kadar güzelmiş böyle ya. Vallahi hepsinden yiyorum. Ama benim param yok.
Ha? Nasıl yani? İyi de benim de param yok üstümde.
Aman! Ne olacak ki sanki ödemesek? Nasıl olsa yumuşacıkla yiyor.
Öyle şey mi olur be? Polisler gelir tutuklar seni, görürsün. Bu bir suç. Hırsızlık bu. Vallahi ben hiç tutuklanamam şu anda. Zaten 24 saatim kalmış. 24 saatimi de hapiste geçiremem. O yüzden gideyim de şu kız bebek Sonic'in yediği yemeklerin parasını ben ödeyeyim. Zaten çok fazla bir şey tutmaz. Nasıl olsa artık paramı da bugün bitirmem lazım. Öleceğim çünkü. Söyleyemiyorum ama gerçekten öleceğim. Bugün son günüm. Paralarımı aldım. Gideyim de ödeyeyim. Ne kadar para biriktirmişim? 192 bin. Oo, iyi birikmiş.
192 bin mi? Bana da versene, bana da, bana da, bana da, bana da.
Sana da mı? Ne alacaksın, ne istiyorsun ki?
İşte tüteleyi parasını ödeyeceğim. Bana 5000 lira versene.
Oo, 5000 lira tutuyor mu turtalar? Abartma sen de. Ben gider öderim onları şimdi.
Ya bana da ver lütfen.
Tamam ya, tamam gel. Seni son günümde üzmeyeceğim.
Ne? Son gündeyken nasıl yani? Ne son günü ya? Nasıl anlamadım.
Şey yok bir şey ya. Lafın gelişi yani, son gün dedim. Ne kadar verdim? Şöyle tamam, al bakalım, sana bayağı 10.000 verdim valla. 5, 6, 7, 8 bin vermişim. İyi yeter sana, fazla bile.
Oo, payalar payalar payalar. Berca abla payam çok var. İstersen yemeğe çıkartabileyim seni.
<laughs> Teşekkür ederim bu güzel düşüncen için. Ben şuraya bir para bırakayım da ilk önce. Polisler bizi tutuklamasın. Ne kadar bırakalım? Tamam, bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum.
Evet, kapıları kapatalım. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? <gasps> Corn dogs yiyelim mi?
Olay ama bugün bayram ya. Herkes izinli ya. Kimsecikler yok hiçbir yerde.
Olsun ya, gel biz yemeklerimizi alalım, kendimiz ödeyelim. Olmaz mı?
Aa, burası bomboş. Hiç yiyecek bir şey bile yok.
Tüh ya. O zaman gel farklı bir yere gidelim. Aa, bir şey diyeceğim ya. Market alışverişi mi yapsak, ne diyorsun?
Oh, yoruldum ya. Bizim neden bir arabamız yok ya? Biz de bu kadar fakiriz.
Araba mı? <gasps> Buldum. Araba almaya gidelim. Hadi gel.
Oh, niye bu dedi şimdi bana?
<laughs> Gel gel hadi koş koş çabuk arabaya gidelim. İşte. <gasps> Oh, arabalara bak. Oh, Dodge Challenger mı bu? Ne be? SRT. SRT ne be?
TRT, TRT, TRT.
<laughs> TRT ne alaka? Kız bekleyin, gel gel. Şu arabalara bak. Oo, Lamborghini var. Vay be, çok iyiymiş. Arkadaşlar reklam yok bu arada, biliyorsunuz ki.
<laughs> Reklam yok, sadece arabalar var.
Of, şuna bakın be. Ne güzelmiş bunlar böyle. Bu ne? BMW M3 mü? Vay be, çok iyiymiş.
Vay vay vay. Berca abla var ya, bu ne gidiyordu ya, deli mi?
Dur dur. İlk önce içerideki çalışan beye soralım. İzin verecek mi? Hey! Ha? Bu kapı kapalı. Hey, kimse var mı? Hay Allah ya. Kimse yok kız bebek Sonic. Bayram ya, burası da kapanmış.
Kuş var, kuş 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 bizi görüyor.
Hey cik cik cik. Biz buraya para bırakacağız ve araba alacağız, tamam mı? Sahibin gelince öterek söylersin.
<laughs> Kuşçuk şöyle. Berca abla ya, şunu alalım mı şunu?
Ne kadardır ki o ya? Bakalım. Uf, bu ne be böyle? Ferrari FXXXK.
Hayır, F22 21 yarış arabası.
<laughs> Vay be, amma iyiymiş ha. Kapakları açık, kapıları açık mı bunların?
Kapısını denemedim hiç valla. Oğlum bu nasıl kapı ne böyle?
Vay be, şu kapıya bak. Dur şunu şuradan çekelim de arabaya binelim. Bir deneyelim. Hatta dur bakayım, şöyle şuradan sığarım ben. <gasps> Vay vay vay. Durun arkadaşlar, bakayım çalışıyor mu? Bu araba çalışmıyor.
İnin aşağı in, benzini yok çünkü. Seni Beyci abla insene.
Ha tamam ya, ben ne bileyim benzin olmadığını. İndim işte. Dolsun da gidelim. Baksana şu da iyiymiş yalnız ha. Bunu da doldurabilir miyiz? Şöyle şu da dolsun. Şuna da bir binelim. Belki bunu daha çok beğeneceğiz. Bakayım. Oo, bayağı iyi duruyor ha. Tamam sen onu al o zaman, ben de bunu bir alayım. Test sürüşü yapalım.
Beyci yavaş gel. Oğlum bu ne böyle? Allah Beyci abla çok hızlı bu.
<laughs> Bak dikkat et ha, daha parasını ödemedik. Kaza maza yapayım deme sakın ha. Gel bir gidelim bakalım. Allah! Vallahi gaza basmaktan korkuyorum. Git git, takip ediyorum seni. Bas gaza. Bas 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 bas. Dön dön dön. <laughs> Hayır hayır hayır. Eyvah eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ya, bu arabalar sanki bize göre değilmiş ha. Bayağı hızlıymış bunlar. Bakın. Oo! <laughs> Hayır ya. Kız bebek Sonic ya. Olamaz ya. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Ha? Ne oluyor be? Aa bu ne? Uçuyorum, bir şey oluyor. Ay. O da ne öyle ya? Birisi tuzak koymuş oraya. Kız bebek Sonic iyi misin?
Geldim geldim geldim. Biz abla ya araba patladı, ne yapacağız şimdi? Var ya o araba 100.000 vardı ya.
Evet ya, 100.000 dolar vardır. Bu ne kadardır?
Bu da 20.000 dolar falan değil bence.
Emin misin? Bak yeni kasa duruyor he.
O zaman 50.000 dolar rahat vardı.
Bir dakika, bizim ne kadar paramız var? 178 bin. Bütün parayı arabacıya ödeyeceğiz senin yüzünden ya. Bütün paramız oraya gidecek. Dur bekle, ben de geliyorum. Hadi hemen sür de. Gerçi sen sürme sürme, sen in bakalım. Sen in. Ben bineyim oraya, ben süreyim.
Ya ben şunuyum ya, bir de bunu deneyeyim işte, merak ettim.
İyi tamam bak ama dikkat et, tamam mı? <gasps> Benim aklıma bir fikir geldi. Sen sür sür. Arkadaşlar biz niye düşünmedik? Şimdi benim 24 saatim kaldı ya. Bassana kız bebek Sonic gaza.
Ya gitme ya.
Gitmiyor ne demek ya? İn şu arabadan bir bakayım ben. Bunu da mı bozdun yoksa? Bakayım. Ha? Niye marşa basmıyor ya? Allah Allah. Dur bakayım. Hadi çalış, yaparsın sen. Bak bak bak. Bu arabayı da bozduysan var ya. Seni var ya.
Tamam tamam tamam, bir şey yapmıyorum, ben en iyisi gideyim.
Gidemezsin, gel buraya. Bu arabayı tamir edeceğiz.
Şey tamam o zaman ben en iyisi geleyim de arabayı tamir edelim.
Hadi çabuk tamir et dedim sana. Ben de gideyim de bari şu arabaların parasını ödeyeyim. Boşa o kadar paramız gitti ya. Allah bilir ne kadar. Neyse gideyim de vereyim. Ha bu arada demin diyeceğim şey de kız bebek Sonic hazır yanında yokken söyleyeyim. Doktor bana demişti ya 24 saat kaldı diye. Büyücüye gidersek büyücüden iksir alırım. Ve böylelikle 24 saatim belki 34 saat olur ya da 48 saat olur. Şimdi paraları nereye koyabiliriz? Kasasını da götürmüş arabacı ya. O zaman ben şöyle şuraya bırakayım paraları. Zaten gelince buradan paraları alır diye düşünüyorum. Şöyle bütün yüzüklerimi vereceğim. 50 binim kalsa yeter mi acaba ya? Bakalım biraz daha versek 24 binim. Yani ne kadar vermiş oluruz? 178 eksi 24. Kaç oluyor arkadaşlar? 178'den 24 çıkartsın 158 mi? 154 bin mi vermiş oluyoruz? Şöyle yapalım o zaman, birazcık kendimize yüzük bırakalım. Tamam, bence bu kadar o iki arabanın parası eder diye düşünüyorum. Şunları da şöyle bırakayım. Evet, artık kimseye borçlu da değilim. Rahatlıkla ölebilirim. <laughs> Nasıl olabilir bu ya? Gerçekten öleceğime inanamıyorum.
Geldim bak çalıştırdım arabayı.
Heh tamam, süpersin. Hadi gel, bu araba artık bizim.
Ne? Vallahi bizim mi?
Evet, parasını ödedim bak ama çok az paramız kaldı. Dikkatli sür.
Tamam sonra Allah.
Yahu düz sağ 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 sağ. Kız bekleyin, büyücüye gitmemiz gerek. Bir şey alacağım.
Tamamdır. İşte bir yere doğru döndüm. Hemencik sağda kalıyor. Geldik. İşte bu nasıl?
Teşekkür ederim. Hemen inelim bakalım.
Ben de geleyim, ben de bir şey yani.
Sen mi? Sen dur bekle, benim bir işim var. Kız bebek Sonic'in duymaması lazım. Büyücü büyücü Benim 24 saatim kaldı. Öleceğim. Ve lütfen benim ömrümü uzatabilecek bir iksir verir misin? Param var.
Tatlım, maalesef bunu yapamam. 24 saatin kaldıysa Allah rahmet eylesin. Ne? Ne oluyor orada?
Eyvah, inşallah duymamıştır. Nasıl ya? Hiç yok mu ölümsüzlük iksiri falan?
Ölümsüzlük iksiri mi? Ne diyorsun Berca abla sen? Ne oldu ki ne?
Kız bebek Sonic. Sanırım söylemem gereken bir şey var.
Ne? Ne oldu, ne oldu söylesene.
Gel aşağıda söyleyeyim o zaman. Zaten büyücünün de bana verebileceği bir iksir yok. Sanırım öleceğim.
Ne diyorsun ya? Ne ölmesi oğlum? Daha kaç yaşındasın? Daha gencecik kızsın. Hadi gel atla bakalım.
Beni ciddiye almıyor ama gerçekten öleceğim ben. Tamam hadi gidelim. Beni bir Kerem komiserin yanına bırakır mısın? Ben bir onunla konuşacağım.
Tamam, Kerem abinin evine bırakayım, evde olması gerek.
Evet sen beni Kerem komiserin evine bırak. Daha düz gidemiyorsun, geri geri gidiyorsun yahu.
<laughs> Bak bak nasıl şiniyorum.
Kız bebek Sonic ya. Ben gerçekten niye arabayı sana verdiysem? Ne yaptın ya? Evin içine girdin. Bu nasıl bir kaza? Ben gidiyorum ya. Zaten hiçbir şey umurumda değil. Şuraya da biraz kız bebek Sonic'e para bırakayım da. Zor gün parası. Cebinde dursun. Ne kadar? Tamam. Bu kadar yeter ona. 2000 lira bırakıyorum şuraya. Yeter ona. Ona çok bile. Gidelim de Kerem komisere bakalım. İnşallah evdedir. Belki o bana akıl fikir verir. Hem kız bebek Sonic beni ciddiye almadı. Öleceğimi ciddiye almadı. Ama Kerem komiser kesin ciddiye alır. Kerem komiser, Kerem komiser. Din don, din don. Acaba evde mi ya? İki tane zil koymuş. İkisine de basayım. Hey Kerem komiser, evde misin? Girebilir miyim?
Oo sana, al sana.
Ha? O ne be? Ne oluyor, iyi misin?
Ah, vurdum vurdum.
Neyi vurdun? Ne oluyor? İyi misin? Hırsız mı girdi?
Oh, oldu işte, öldürdüm, hepsinin içinden geçtim.
<laughs> Oyun oynuyormuşsun ya. Ben de korktum. Evine hırsız falan girdi sandım. Sen sıkılmıyor musun ya? Karakolda da hep birilerini tutukluyorsun. Oyunda da hep birilerini öldürüyorsun. Hep çok sıkıcı değil mi ya?
Hadi uyu bakalım minnoş.
Aslında benim buraya gelmemin bir sebebi vardı.
Ne oldu? Ne için geldin? Bir şey olmuş. Ne oldu? Kötü bir şey olmuş.
Nasıl söylenir bilmiyorum. Ama burada değil de şuraya oturarak söylesem olur mu?
Evet evet gel. Ay, İnşallah kötü bir şey yoktur. Bak şimdi heyecanlandım. Sana mı bir şey oldu?
Nasıl anladın hemen ya?
Yani ben senin gözün içinden anlarım. İyi misin?
Kerem komiser, aslında benim sadece 24 saatim kalmış.
<laughs> Bu çok komik.
Hayır, ben ciddiyim. Gerçekten kanserin son evresindeymişim. Ve yaşamak için sadece 24 saatim var.
Ne diyorsun sen ya? Tamamdır, benim aklımda bir fikir var öyleyse. Bekle, gel beni takip et.
Aha, gerçekten mi? Vay be, ben demiştim işte Kerem komiser bana yardım eder diye. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar iyi bir dost. Gidelim de bana yardım etsin. Bu ne? Ne yapacağız?
Bekle bakalım. İşte yapıyorum.
Bu arada ne kadar saatim kaldı? Sanırım 5 saatim falan kalmış olmalı. 24'tü kız bebek Sonic'le bayağı vakit geçirdik. Eyvah ya, neyse saate bakmayacağım. Düşünmek de istemiyorum.
Evet, işte oluyor.
Bu ne ki böyle? Bu beni canlandıracak mı geri?
Hayır, dur bakalım. Şuraya bir tane de çiçek koyalım.
Bir şey diyeceğim. Bu sanki mezara benziyor gibi.
Evet, huzurlu yat diye ikimiz de evinin ortasına yaptım mezarını.
Allah seni kahretmesin ya. Bu ne Kerem komiser ya? Ölüyorum diyorum, ölüyorum. İnsan bir yardım eder.
İşte huzurlu yat diye yaptım.
İnanmıyorum sana ya. Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum. Kerem komiserin yaptığına bakın. Ben gidiyorum. Kimseyle de konuşmayacağım bundan sonra. Ne haliniz varsa görün. Hiçbirisi iyi bir arkadaş değil. Ne yapacağım ya? Öleceğim. Gerçekten öleceğim artık. Aslında aklıma bir fikir geldi. Evde birkaç tane kamp eşyam vardı. Eve gidip kamp eşyalarımı alayım da tek başıma birazcık kamp yapayım bari. En azından huzurlu bir vakit geçiririm. Sonrasında da zaten öleceğim. 5 saatte kamp yapıvereyim. Gidelim bakalım. Hı? O ne ya öyle? Durun durun. Hayır, bu tabii ki de olamaz. <laughs> Şaka herhalde. Bu ne ya böyle? Satılık ne demek ya? Sahibinden satılık. Numarayı bile yazmışlar. İnanmıyorum ya. Bu var ya kesin kız bebek Sonic'in işi. Gerçekten inanamıyorum. Ona bıraktığım parayı da alacağım. Ha? Kilitli mi? Ne demek kilitli? Açın kapıyı, açın. Burası benim evim. Çabuk açın dedim size. Hayır hayır, kilitli olamaz. Kapıları açar mısınız? Açar mısınız? Her tarafı kilitlemişler. Siz misiniz benim evimi kilitleyen? Ben şimdi sizi bitirdim oğlum. Hah, işte burası kırık. Şuradan bir girelim bakalım. Evdeki bütün değerli eşyalarımı alacağım. Buraya bıraktığım parayı da alacağım. Neredeydi? İşte şuradan paraların hepsini aldım. Bakalım evde başka neyim var? Neyi alabilirim ki ya? Benim evimde de hiç değerli bir şey yokmuş. Tamamdır. Koşun koşun koşun. O zaman yukarıdan bakalım, odamdan bir şeyler alalım. Parfümlerimi falan alayım. Ha? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Olamaz. Bu da ne böyle? Evimdeki yatak odamdaki eşyalara ne olmuş? Kız bebek Sonic. Bunları var ya kesin kız bebek Sonic yaptı. Sen şimdi görürsün. Bekle bekle. Eşyalarımı almış bir de. Evimi satılığa koymuş ve güzel eşyalarımı alıp götürmüş. Bekle sen şimdi. Ben seni bulmayacak mıyım? Arabamı alayım da arabamla şimdi her tarafı gezeceğim. Onu bulacağım. İlla ki buralarda bir yerlerdedir. Ona şimdi gününü göstereceğim. En fazla nereye kadar uzaklaşmış olabilir ki? Buralarda bir yerlerdedir. Bakalım şöyle etrafı. Gözünüzü dört açın. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Bu nasıl olabilir ya? Öleceğim diyorum. Resmen arkamdan beni bıçaklıyorlar. Gördüm işte orada. Koş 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 koş. Hadi daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Hah işte burada. Hatta durun bakayım ne yapıyor. Ha?
Araba mı alıyor orada ya? Durun durun dikkat çekmeyeyim. Tabii ki de yine aklıma bir fikir geldi. Araba alıyorsa biz de o arabayı ondan çalalım. Ne de olsa benim param olduğu için, benim paramla aldığı için çalmış sayılmıyoruz. Bakalım nereye gidecek? Çabuk onu şöyle gizli bir şekilde takip edeyim. Nerede? Gidiyor mu ya? Göremiyorum ki. Hah tamam çıkmaya çalışıyor. Böyle şurada dikkat çekmeyeyim, benzin dolduruyor gibi yapayım da. Evet, ne tarafa doğru gidiyor? Arkadaşlar gözünüzü dört açın. Onu kaybetmememiz gerek. Hah, sola doğru dönüyor. Şöyle gizli bir şekilde buradan onu izleyeceğim. Evet, o tarafa gidiyor gibi. Tamamdır. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Bakalım nereye gitti? Hemencik şöyle geri takip ediyorum. Evet, nereye gidiyor bu acaba? Aklındaki fikirler ne ya? Bu tarafa döndü. Şimdi de oraya döndü. Hastaneye gidiyor. Tamam, sanırım hastanede işi var. Bu süper oldu. Şimdi arabadan insin. Eyvah, İnşallah görmemiştir beni. Tamam, görmemiş. İşte gitti. Sen şimdi görürsün. Şimdi senin arabanı çalmaz mıyım? Hatta ilk önce şöyle kendi arabamı da kırayım da. Benim arabamla da kaçamasın. Ha, ha, ha. Al sana, al sana, al sana, al sana. Bu araba da amma sağlammış ha. Durun bakalım şöyle birazcık arabanın üstüne bloklar koyalım arkasına. Tamamdır. Arabayı buradan çıkartamayacak. <laughs> Çok iyi oldu. Şimdi hemencik gidelim bakalım. Bunun arabasını bir deneyelim. Bu ne be böyle? Vay be. Harbiden evimi satmış ve araba almış. İnanmıyorum sana be. Kız bebek Sonic, görüşürüz.
Aa, hayır değil. Dur lütfen yapma bana bunu Berca abla.
Neyi yapma? Sen bana asıl yapmışsın. Sen bana yapmışsın. Bas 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 bas. Oh! Vallahi ne güzelmiş ya. Keşke önceden evimi satıp araba alsaymışım. Çok zevkliymiş. Hop, kız bebek Sonic'e çarpayım şöyle. Hayır!